Az kaldı ama zaten. Bayağı bitmek üzere. Az kaldı.
Tabii ki pek çoğumuz içimize sindiremiyoruz. Ancak şunu kabul etmemiz lazım. Bir tane Buca var, bir tane İzmir var.
Bir tane de tadı var.
Ama bir tane de Cumhuriyet Halk Partisi.
Bir tane de tatı var başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sahibi hiç kimse değil. Biziz, halktır. Çünkü orasındaki Cumhuriyet bizimse halk da biziz, parti de bizim. İle doğduğum, büyüdüğüm yerde belediye başkanlığı yaptım.
Başkanım kurban olayım. Sen başkan. Biz her zaman seni burada görmek isteriz.
Aytekin Bey, anlat bakalım neler oldu.
Başkanım ben öncelikle bunu görecek.
Sizi parti... Vallahi çay diyeceğim ama...
Edemem ben zaten. Bile ablam yani.
2009 seçimlerinde tam 39 yıl aradan sonra sizlerin sayesinde Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olarak buraya oturduk. Bu ilçenin ilklerini yaptık. Sistemi olmayan bir belediye sistem getirdik. Yokları var ettik. İlkleri başardık. Herkesin otel şehir, uyuyan şehir dedikleri Buca'yı ayağa kaldırdık. Buca artık yaşayan bir şehir oldu. Gelişen bir şehir oldu. Altyapısıyla, pazar yerleriyle, parklarıyla, yollarıyla, yüzme havuzuyla, tiyatro salonlarıyla ve ödediğimiz borçlarla buraya kadar geldik. Sizlerin verdiği destekle 5 yıl alnımın teriyle bu işi yaptım. Tabii ki yapmak istedim. Daha devam isterim. Bir dönem daha yapmak istediklerim var.
Geriye bıraktığımda işte bunu bizler yaptık diyebileceğim projelerim var.
Yapacağız, devam edeceğiz başkanım.
Şu anda genel merkezim böyle bir açıklama yaptı. Saygıyla karşılıyorum. Ama biliyorsunuz 18'i saat 17'ye kadar her şey olabilir. Biz de demokratik mücadelemizi veriyoruz ve önce aile ahlakı, daha sonra parti ahlakımla yanlışlıkları ortaya koyarım. Eksikleri söylerim ki bize bu düşer. Ama bunun haricinde bir şey de bize yakışmaz. Bizim tek hedefimiz 39 yıl sonra kazanılan iktidarın bir daha Adalet ve Kalkınma Partisi'ne teslim edilmemesidir. Bizim kazanmamızdan ziyade önce AKP'nin kaybetmesi için çalışmamız lazımdır.
İnşallah.
Size az önce de söyledim. Hemen hemen bütün partilerden genel merkezler bazında teklif geldiği doğrudur. Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Bu teklif bana değil, sizedir. Sizlere gelmiştir bu teklif. Ama beni aracı olarak kullanmışlardır. Şimdiye kadar görev yapan başkanınızdan memnunsanız gelsin bizim partimizde başımız üstünde yeri var demişlerdir. Hepsine sizlerin adında sonsuz teşekkür ederim. Benim tek hedefim öncelikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin burada seçim kazandırmamak. Eğer olası bir adaylığımda benim hedefim Cumhuriyet Halk Partisi'ni geçmek değil, bu benim kendi partim. Ama ben onu geçeceğim diye uğraşırken Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yol verirsem sanığı olduğum bugünün yarın tanığı olmak istemem. Ve ben bugün sanık olarak bunu yaşıyorsam, tanık olarak bunu yaşıyorsam yarın sanık olarak kendi kendime ceza veremem, idam ederim. Bir tek gerçek vardır, Cumhuriyet Halk Partisi'nin onun iktidarıdır. Umarım genel merkezimiz bir düzenleme yapar. Bu görevi bize verir.
İnşallah.
Ve verdiğinde de sizlerle
İnşallah.
Alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
beraber nerede kalmıştık demek nasip olur.
Bıraktığın yerden başlar.
Ve de benim seçime başlarken başlangıcım nerede kalmıştık diyenlere nerede kaldıklarını hatırlatacak şekilde hazırım. O cevabı da verecek durumdayım. Böyle bir tablo bu belediyede yaşanmamış ve şimdiye kadar benim karşımda basın organlarımız da bunu devamlı anlattı. 5 yıldır bilinçsiz bir şekilde beni yıpratmak için muhalefet yapanlar şimdi özür dileriz abi, özür dileriz başkanım diye geliyorlar.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun gerçekten.
Ben sizi temsil ediyorsam, çalmadım, çaldırmadım. İhaleye fesat karıştırmadım. Ona buna bir şey peşkeş çekmedim. Benim belediye başkanlığı dönemimde burada garsonluk yapan, şoförlük yapan, boyacılık yapan arkadaşlar bir anda zengin müteahhit olmadı. Benim belediye başkanlığı dönemimde hiçbir müteahhit de zengin olmadı. Sadece hepsi eşitlendi. Çünkü herkese eşit davrandım. Bize de bu yakışır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen buradayız.
Buca'ya da siz yakışıyorsunuz.
Ve
Aziz Başkan, biz Bucalı olarak başkanımızı istiyoruz.
yaptıklarımız ortada. Arkadaşlar yaptıklarımız ortada. Pek çok kişi şaşırdı. 40-39 trilyon borçla bu adam adım atamaz dediler. Yaptığımız parklar ortada. Yaptığımız yollar ortada, caddeler ortada. Rekreasyon alanları ortada. Yüzme havuzumuz ortada. Kültür merkezimizi daha açmadık. Yüzme havuzumuzu da açmadık.
Pazar yerleri, pazar yerleri, pazar yerlerimiz.
Pazar yerleri, parklar.
Pazar yerlerimiz ortada.
Ya. Okullarımız, okullarımız, camilerimiz. Evet.
Tertemiz sokaklar başkanım, daha ne?
Şimdi bana da
Muhtarların yerleri tertemiz.
26 senedir sokağımız olmuyordu, oldu.
söylenilen özellikle yüzme havuzu ve kültür merkezini...
26 senedir sokağımız olmuyordu vallahi.
Sağ ol ablacığım. Ben genel başkanımızla beraber seçim arifesinde açmayı düşünüyorum yüzme havuzumuzu ve kültür merkezimizi.
Vallahi olmuyordu.
Görevimiz gelse de gelmese de, ki ben geleceğine inanıyorum.
İnşallah.
Gelse de gelmese de bunları hep beraber açacağız.
İnşallah.
Ve evet, fikir yanlıştır. Ben de bunu demokratik bir düşünceyle açık açık söylüyorum. Genel merkezime de ilettim. Ve gerçekten de medeni ve demokratik bir şekilde bunu da genel merkeze aktarıyoruz, aktarıyorsunuz. Ben büyük bir değişiklik bekliyorum. Ama olmazsa da
Olacak. Olacak, olacak.
nöbeti devraldığımda burada söylediğim söz ki o zamanlar biliyorsunuz buralar operasyonlarla kaynıyordu. Gene yaptırmak istediler. Ama doğru tektir, yanlış çoktur. Hiç kimse bir leke atamadı.
Güneş balçıkla sıvanmaz başkanım.
Ayakkabımda veya paçamda çamur yok. İçim rahat. Nasıl geldiysem öyle de giderim.
Dürüst başkanım, dürüst.
Ben buraya
Güneş balçıkla sıvanmaz başkanım.
sizlerin sayesinde elimde çiçeklerle geldim. Eğer gidersem de çiçeklerle giderim, kelepçeyle değil.
İzin vermiyoruz.
Vermiyor.
Bravo. Bravo.
Göndermeyeceğiz. Göndermeyeceğiz. Bize çiçeklerle geleceksin.
Az önce de söyledim. İki şey var. Bir tanesi seçim kazanmak ki herkesin hedefi seçim kazanmak. Yani kayıtsız şartsız seçim kazanmak. Seçim kazanmak için insanlar kendilerinden, şahsiyetlerinden, kişiliklerinden ödün veriyorlar. Ben veremem arkadaşlar. Ben ilkeli bir insanım. Ben seçim kazanacağım diye el öpmem. Ben buyum. Ben yapacağımı söylerim. Size yapamayacağım şeyleri söz vermem. Veya başkalarına beni seçtirirseniz bunu yapın diyemem. Ben buyum. Bu benim karakterim ama kabul edilir ama kabul edilmez. Kısmet olursa 24 saat içinde belli olur. Ama sonuçta gerçek olan bir tek şey vardır.
İnşallah.
Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması. Bir kez daha bugüne kadar, şu ana kadar bana verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim. Az önce dedim ya, herkesin hedefi kayıtsız şartsız seçim kazanmak. Benim hedefim kayıtsız şartsız seçim kazanmak değil. Ben hedefimi yakaladım, hedefimi aştım bile. Benim hedefim sizleri kazanmaktı ve sizleri kazandım. Sağ olun, var olun.
2009 senesinin 28 Mart'ında beraber çıktığımız bu yolda, Ercan Tatı'yla çıktığımız bu yolda şu anda 59. ayı devirmekte olduğumuz süreç içerisinde çok güzel günler yaşadık, çok güzel günler geçirdik.
Başkanım zaten kendisi.
İnşallah, inşallah bugün Genel Başkanımızın onayıyla bu tekrar zuhur eder.
İnşallah. İnşallah.
Bir tekrar daha 5 senede kendisiyle çalışma nailine erişmiş oluruz. Tabii ki.
İnşallah.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bu 59 ay zarfı içinde kendisi sağ olsun var olsun demokrasinin uç belli olan biz muhtarlara gereken itimamı, saygıyı, sevgiyi yaşı her ne kadar küçük de olsa göstermiştir.
Korkma kız, kocan geldi.
Bize bir baba gibi şefkatli şekilde kollarını açmıştır.
Deminden beri giremiyordu içeriye.
Hizmet babında da güzel parklar yapmıştır. Benim en çok sevindiğim konu şerefiyle, namusla temsil etmiş olduğum derneğimin muhtarlarına 18 adet muhtarlık binası hediye etmiştir. Ve şu anda bu muhtarlık binaları sizlere en iyi şekilde hizmet vermektedir. Ben şunu söylemek istiyorum. İnşallah sizlerin duasıyla, Rabbimin duası ise bugün bu gerçekleşir. Tekrar bir arada olmak bize nasip olur.
Sevinci yaşarız Allah.
Her şey Ercan Tatı, her şey Bucam için olsun diyorum.